Bu eğitim filmimizde sizlerle birlikte katı ve yüzeyden oluşan ama montaj olmasına gerek kalmadan bir kulaklık tasarımı yapacağız. Mikrofon ve kulaklık seti tasarımı yapacağız. İlk önce kulaklığımın yarısını tasarlayıp diğer yarısını simetrik alıp sonra mikrofon bölümünü yapacağım için Right Plane'den tasarıma başlıyorum. Bunun için ister siz Right Plane alın, parçayı yani kulaklığı kafaya geçmiş gibi karşıdan görün. İsterseniz de front'tan alın, direkt yandan görün. İki şekilde de açık. Ben tasarıma başlıyorum. Ben front'tan aldım. Yarısını çizeceğim. Diğer yarısı doğal olarak kendiliğinden çıkacak. 3 noktadan geçen bir yayla başlayacağım. Ama karşı tarafın buna geldiği zaman tam teğet olması için düz bir çizgi çizip tanjant arkla da çizebilirsiniz. Geldim, çizgiye dokundum. Kulaklığımın ilk yarısının ilk kontürünü çizdim. Artık bu çizgiye ihtiyacımız yok. Niye bu çizgiyi çizdim? Aynaladığım zaman dikkat edin. Bakın şimdi. Aynaladığım zaman direkt tam bir daire sağlıyor. Eğer siz bunu getirip sadece arc'la çizseydiniz, three point arc nerede? İşte burada. Three point arc'la çizseydiniz, bakın görüyor musunuz? Aynalama yaptığımız zaman bir birleşim noktası ve bir keskinlik oluşuyor bu tepede. Benim yaptığım sistemle biraz daha ileri tasarım mantığı ama yine de işinize yarayacaktır. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Benim kulaklığımın kafa kısmının buradan başlayıp şuraya kadar olan kısmında farklı bir form olacak. Bunun için geliyorum. Eğrimi, yayımı bölüyorum. Nasıl? Split'le. Split komutu insert, pardon, tools, sketch tools, split entities. Gelip nereden bölmek istediğiniz önemli. Dokunduğunuz yerde gelip bir çizgi bırakabiliyorsunuz. Ben şimdi izafi bırakıyorum. Niye? Bu kulaklığın kafa tepesinin yumuşak kısmı oturacağı kısım. Herhangi bir yere bırakabilirsiniz. Çok önemi yok. Zaten ölçülü çalışmıyoruz gördüğünüz gibi. Buraya bıraktım. Ve daha sonra dedim ki benim bu sketch'te işim bitti. Çıktım.
Right plane'i seçtim. Referans geometriye gittim, girdim. Plane. Şu noktadan geçen bir plane yarat dedim bana. Harika. Şimdi başlayalım işleme. En keyifli kısmına geldik. Loftlar. Ben loftları çok seviyorum. Çalışma formu olarak en yaratıcı işlemler loftlarla yapılıyor. Geldim. Buraya benim sketch'imdeki ilk geometriyi oluşturuyorum. Bakın merkezi bura olan bir dikdörtgen ama radyüsleri var. Ölçülü çalışmıyorum dediğim gibi. Sizler gözünüzle izafi olarak bu ölçüleri atabilirsiniz. Bakalım 2 milim burayı kurtaracak mı? Hem de harika kurtardı. Bununla işim bitti. Çok güzel. Şimdi geldim bu düzleme. Bu düzleme dik bakıyorum ve sonra diyorum ki sketch aç ve center line çiziyorum. Geçici olarak. Nereye? Tam şunun üstüne, yatayda. Sketch'ten çıktım. Niye? Ben bu düzlemi belli bir miktar yatıracağım. Ne kadar yatıracağım? Onu şimdi birlikte göreceğiz. Bakın ne kadar yatırmam gerekiyor. Dik baktım ve gelip sketch açıp bir center line çizdim. Buradan bu noktaya kadar. Sonra dedim ki ya acaba şu aradaki açı ne kadar? 25 derece. Sonra da gelip bu kadar işlemi niye yaptım onu göreceğiz. Insert, referans geometri. Ağzım insert'e alışmış. Yani yukarıdan gidiş yolu da bu çünkü. Plane ve bu çizgi seçip belirli bir açıda yatırıyorum. Yapmanız gereken hem plane'i hem de çizgiyi seçip yatırmak. Ne kadar? 23 derece. İşte bu kadar. Artık eski plane'e ihtiyacımız yok. Sakladım. Bu çizgiye ihtiyacınız yok. Saklayabilirsiniz. Veya şu ortadaki düzleme bile ihtiyacınız yok. Ama istiyorsanız kalsın. Referans hizası çekersiniz. Şimdi güzel gidiyoruz. Sketch. Yine dikdörtgen. Yine merkezcil bir dikdörtgen. Ama daha küçük. Ve bu sefer birlik radyüslerim var benim. Yarısı yani az önceki radyüsün. Harika. Çıktım sketch'ten.
İşte benim tasarımım yavaş yavaş şekilleniyor. Aa, fark ettim ki şunu yanlış yere yerleştirmişim. Hemen Sketch'e Edit, geometrimi seçtim. Ve ardından Move Entities, orijinden hareketle From to, başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası. İşte bu kadar. Ve geldik işin loft kısmına. Loft bu profil, bu profile ama böyle kaba bir şekilde değil, şu hattı takip ederek. Bunu yüzeyle yapacağız dedik, size katıyla gösteriyorum. Şimdi fark ettim, iptal. Bu profil, bu profile ama şu yüzeyi takip ederek. Şu anki sorunum nedir? Çizgilerimin temas etmemesi mi? Hemen bakıyoruz. Tamam. Çok basit bir şey. Elbette ki centerline değil, guide curve değil, centerline seçeceğiz. Guide curve yerine yanlış kutuyu seçmişiz. Centerline merkezlerinden geçiyor çünkü. Evet. Şimdi çok güzel oldu. Kafa setinin ilk baş tarafı hazır. Tasarıma devam ediyoruz. Nerede benim ilk sketch'im? Şu. Bunu visible hale getiririm ve tasarımıma devam ederim. Nasıl? Kafa setinin buradan sonrası daha ince ve daha küçük olacak. Bunun için boru kısmı denilen bu tel kısmı olacağı için burayı biraz inceltiyorum. Bunun için ilk önce şu düzleme dik bakıyorum ve sketch açıyorum. Gelip şu dış hatları kontur olarak kopyalıyorum. Bakın geldim. Select Loop, Select Tangents, özür dilerim. Ve Convert Entities. Sanki ben çizmişim gibi bunu aldım. Kapat. Sonra bu plane'in üstünden yatırmaya devam ediyoruz. Yani bir plane daha çizeceğiz. Ne kadar? Şimdi onu göreceğiz. Geliyorum. Right plane. Dik bak. Center line çiz. Eksen çizgimi attım. Çıktım ve çok basit bir şekilde insert reference geometry plane. Ağzım halen insert'e gidiyor. Diyorum ki right plane'i Yatır açıyla şu çizgiye göre. Ne kadar? Bu sefer 23 derece değil. Bir doğru mu bakayım? 60 derece. Evet. Benim istediğim şey 60 derece yatırma. 60 derecelik alana dik bakıp ya da isterseniz bakmadan fark etmez, dik bakıp sketch açıyoruz. Sketch açtığınız zaman bu 60'ın üstünde gelebileceği yer neresiyse oraya bu sefer minik bir dikdörtgen çiziyoruz. Ya da daire. Dikkat edin, ben boşlukta bir yere bir daire çiziyorum ve ondan sonra bu dairenin merkezine ve çizgiyi seçiyorum. Şu plane'e ihtiyacım yok. Pierce coincident ilişkisi verebilirsiniz. Ben Pierce'ı verdim. Dairem bunun üstünde. Aynı şekilde isterseniz bunu dikdörtgen de çizebilirdiniz. Daha küçük bir dikdörtgen. Ama sonuçta bu işlem bitti. Ve yine loft, yine yüzey, loft. Şu profil yürüsün bu profile. Ama center line olarak bunu takip etsin. Galiba evet, birazcık yana çekmemiz lazım. Şimdi oldu. Kendi kendini kesen bir form çizmişiz. Evet, kulaklığımızın yavaş yavaş geldik kulak kısmına. Artık kulak kısmını yapacağız. Kulak kısmı için yapacağımız form doğal olarak daha dairesel bir form. Ama kulaklığın girişini nasıl yapacağız onu gösterelim şimdi size. Tam şu çizginin hizasında önceki şu düzlemimi, right düzlemimi öteliyorum. Plane bu çizgiye kadar gelsin diyorum. Okey. Sonra bu çizginin bulunduğu yerde, bunun bulunduğu yerde kulaklığın formunu çizeceğim. Ama bu düzlemi 90 derece çevirmem lazım. Bu düzlemi 90 derece çevirmek için bunun içerisine bir çizgi atıyoruz. Nerede? Tam bu çizgimin hizasında. Ve diyorum ki, bakın düzlemlerle işim bittikçe kapatırsam sizler daha rahat edeceksiniz. Artık şu çizgilere de ihtiyacımız yok. Hatta şuna da ihtiyacımız yok. Tamam. Şimdi yine referans geometri.
Plane. Seç, seç ve açıyla dön de. 90 derece. Düzlemi seçmemişiz. Heh. Şimdi harika. Ortasından geçen bir düzlemim var. Peki normalde zaten front plane bunun ortasından geçiyordu. Ben niye yeni bir düzlem yarattım? Çünkü kulaklık setinin yarın ertesi gün eğer şu düzlemiyle oynamak istersem, ki bunu yapacağız, deneyeceğiz yapmayı vakit kalırsa. Bu ikinci düzlemi kullanırsanız sadece bunun çizildiği sketch'tekiler hareket eder. Ama her şeyi front plane'de çizerseniz bütün kafa hareket edecek. O yüzden ben şu düzlemi saklıyorum ve plane 5'te yoluma devam ediyorum. Evet, şimdi geldik sketch formumuzu çizmeye. Çok kübik çiziyorum. Bunun sizin için sorun olmayacağını düşündüğüm için böyle düz formlarla gidiyoruz. Ama birazdan bunları yumuşatacağız tabii ki. Ve aynı şekilde biraz ötesine aman iki nokta seçeceğiz. Biraz ötesine ve biraz aşağısına kulaklığın yastık ve kafa kısmını, kendi kulaklığın kendi kafasını çiziyoruz. Ve yine radyüslerle bunları yumuşatıyoruz. Ama tabii ki 1 milim değil bu. Bu biraz daha fazla olacak. Hatta belki 10 milimi dahi kaldırabilir. Kaldırmıyor. 5 milim. Evet. Ve okey. Ve aynı şekilde arkaları da birer milim atalım. Buraları da yumuşattık. Ve ortaya şimdi yapacağım. Acele etmiyoruz. Radius 5 milim. Şuralar 3 milim. Ve aynı şekilde birer milimde şu kafalara ekliyorum. Ve dikkat edin. Şimdi son işlem olarak normalde şu ortada kulak boşluğunun, hoparlör boşluğunun olacağı yeri tasarlıyoruz. Yaptığımız işlem aslında sadece gelip şunları çökertmek.
Ve dikkat edin, spline geçiriyorum. Buradan buraya ve buraya. Sonra da şu fazlalıkları siliyorum. Aman, bir tane fazla sildik. Undo ile geri aldım. Tekrardan trim. Şu, şu, şu ve şuralar. Son işlem, gelip parçamın göbeğini bağlıyorum. Doğal olarak çok küçük bir bağlantıyla. Ve ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki bunun simetri ekseninden, yani şuradan alt yarıyı kesmemiz lazım. Şunlara ihtiyacımız yok artık. Yerleşim için gerek vardı ama artık yok ve sildim attım. Ve elbette ki orta gövdeyi birleştiriyorum ve trimle fazlalıkları kesip atıyorum. Aman, bir tane gereksiz çizgi kaldırdım. Trim. Dikkat edin, burası birleşmediği için böyle bir sorun yaşamış. Aslında bu eğriyi gelip şuraya birleştiriyorum. Serbest bir tasarım. O yüzden sizlerde rahatsızlık yaratmasın ölçüsüz çalışmak. Revolve. Evet. Şimdi kafa setinin bağlantı yerini yapacağız. Son işlem o kaldı. Bu düzlemi getiriyorum. Sanki ortasına kadar çektim. Dikkat edin. Lütfen. Yüzeyin bu kısmını silip hoparlör için yer açacağım. Kulaklığın içine gelecek hoparlör için yer açıyorum. Eyvah. Bir tane fazla sildik. Hemen undo diyoruz. Birazdan sildim. Birleştirelim, öyle sildim o zaman. Devam ediyorum. Parçamın üstünde çalışmaya. Bu düzlemi buraya bağlayacağım. Bunun için yapmam gereken şey çok basit aslında. Dik bak deyip tam şu eğrinin biraz ötesinde biteceği yere bir giriş sağlamak. Bunun için geldim ve buraya bir elips çizdim. Çıktım. Ve kablo kanalımın birleşeceği yüzeyi oluşturuyorum. Surface, Loft, şu ağızdaki form, şu form tabii ki oranın sketch'ini açmadık. Şu yüzeye sketch aç ve Convert Entities'de. Sonra da Loft'la bu profili getirip bu profili birleştir.
Çizgiler doğru bir yerde mi? Birazcık geriye almamız gerekiyor. Mail geldi bu arada. Onu da sizlerle paylaşmış olduk. Evet. Buradan sonra onaylamanız yeterli. Parçamın içine giren kulaklığım da hazır. Şimdi buraya kadar yaptığım her şeyi dikmem gerekiyor. Ama benim solid body'lerimi, şuradaki solid body'lerimi aynı şekilde yüzeye çevirmem lazım ya da parçalarımı katıya çevirmem lazım. Bu body'lerimi başka türlü mirrorlayamam. Dolayısıyla ben revolve'umun kendisini ve diğer yüzeylerimi katıya çevireceğim. Ondan sonra karşıya mirrorlayacağım. Bütün yapacağım işlem şu. Yoksa bu haldeyken gelip derseniz ki mirror ortak nokta şu plane ve karşıya almak istediğim body'ler bunlar, bunlar ve bunlar, bunlar, onayladığınızda size karşı aynı formu alırsınız. Ama doğal olarak yarısı yüzey yarısı plane çalışacaksınız. Benim kulaklığım biraz esnemiş bir kulaklık. Kafada açılmış. Gördüğünüz gibi. Son işlem mikrofon kısmını yapmak. Mikrofon kısmı için yine bir spline yapacağız ve bu spline'da eğri yürüteceğiz. Hepsi bu. Ön taraftan 90 derece dönen bir spline ile mikrofonun kendisini yürüteceğiz. Buraya kadar yaptığımı benimle birlikte yaparsanız çok sevinirim. Yapılmış parçayı eğitim setinin içine koyuyorum. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.